İlçe tarım dağıttı ha?
Hani o zaman efendim dört yüz, dört yüz kusur tane sadece Serdivan'a e, dağıtıldı.
dört yüz tane. İlçe tarım dağıttı dört yüz tane.
Kimisi on tane aldı. Mesela bunlardan bir tanesi e, alanlardan mesela Hasan Kara veya Halim Kara fark etmez.
Hı hı.
E, onlar aldı. Onlar e, hala mesela şu an mesela incir topluyorlar onlardan.
Anladım. İncir bahçesi, sadece incir bahçesi kuran yok değil mi?
Sadece incir bahçesi kuran yok. Yani mesela hayır, minyatür olarak, minyatür olarak var canım yani mesela burada
Çünkü bunu taze ta- satmak lazım. Minyatür olarak. Bizim bahçede de var. Her bahçede var. Yani ama bir e, ticari olaya kimse meyletmedi.
ya ticari olarak kimse buna şey yapmıyor. Neden yapmadı? Ondan şundan yapmadı. Şimdi incir biliyorsun e, senede bir defa veren bir mahsul ve aynı zamanda şey yapan e, yani vatandaş bunu yani tarlasını incirle meşgul etmek istemiyor.
Evet. Evet.
Bunu neresine yakıyor mesela? Tarlanın kenarlarına yakıyor.
Hı hı.
Mesela ben mesela ektim mesela şeye tarlanın mesela bir tane ortasına ektim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani çapraz veya üçgen, sac ayağı şeklinde şey yaptım.
Hı hı.
Ee, mesela benim bahçede şu an e, tarlamın mesela kenarlarında e, incir ağaçları mesela var.
Evet. Ama biz evet.
Rumlardan kalan da var. E, kendi yetiştirdiklerimiz de var.
Evet. Ee, Rumlar burada e, Serdivan'da bir grup meyvecilikle yetiş, e, geçiniyormuş.
Şimdi Rumlar bak şöyle söyleyeyim ben sana. Rumlar e, biliyorsun sen buralısın. Bahçeler diyoruz mesela biz. Hala bizde mesela bahçeler isim geçer mesela.
Evet.
Ba- bu bahçeler dediğimiz yerde mesela şimdi Ali Reçber'in mesela tarlasında e, Kara İsmail'lerin tarlasında e, değil mesela. En az şu an için eski incirlerden e, on on beş tane vardır.
Evet.
İncirlerden vardır.
Babam iki elim kavuşmuyor diyor diyor yani böyle büyük.
Yani Rumlar, bak Rumlar burada yetiştirdikleri e, zeytin, efendime söyle üzüm, elma, tamam mı?
Evet. Evet. Hı hı.
Elma, efendime söyle e, dut, mesela dut mesela hala mesela benim e, bizde bir dut vardı mesela.
Evet.
O dutun ben e, hala da şeyini, tadını hiçbir dutta bulamadım.
Ya böyle parmak gibi diyorlar.
Parmak gibi çok güzel dut vardı.
Babam siyah beyaz dedi ama sen ne renk diyorsun?
Kırcıllı, kırcıllı.
Kırcıllı değil mi? Ama buraya özel bir üzüm yani.
Tabii.
Şey dut.
Yani mesela bizim burada göksulu armutları, kış armutları, efendim mesela ahlat, efendim söyle e, bu gibi meyveler çok vardı.
Hı hı.
Mesela yabani kiraz.
Hmm.
Mesela yabani kiraz bile vardı mesela bizim burada. Yani bahçeler dendiği zaman üzüm bağlarından tut da tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Armutuna ince. Yani e, meyve olarak aklına gelebilecek her bir çeşidi var burada.
Hı hı. Ya şimdi kimisi e, bahçesinde yapıyor da e, hiç ticari dönmemiş. Rumlardan sonra hiç ticari kullanılmamış. Biz daha çok e,
Rumlarda bak mesela bizim tarla, bizim tarla incir tarlasıymış mesela. Onu nereden biliyorum?
hmm, komple incir değil mi? Yani hı hı.
Tabii komple incirmiş mesela. Ne, onu da nereden biliyorum mesela ben şey olduğunu?
Bir, ben çocukluğumda e, rahmetli Hamdi abi, Hamdi, Bekçi Hamdi, e, <coughs> biz üç tane yabani incir çıkarttık mesela tarladan.
Bekşam da. Hı hı hı.
Yabani incir. Ya diyorum, dedim o zamanlar hatta, bu yabani incir niye buraya ekmişler?
İ- İlek o, ilek. Yani ondan tohumlanıyor. Yani sinek çıkıyor.
Canım yani dölleme yapıyormuş mesela.
Evet. Evet.
Ben onu tabii çok sonra öğrendim o.
İncirde hatta şöyle bir şey var. Adamlar sekiz dokuz ay incir alıyorlar.
Tabii.
İşte o ilek erkek incirleri körlemese, babam da bilinçli yapmıyor mesela, körlüyor. Oradan çıkan sinek üç beş kilometre etrafta bir sürü incir döllüyor.
Kesinlikle öyle. E, bak o şeyler kökleme yapıldıktan sonra e, biz incir alamadık.
İşte.
Mesela e, ya, öküz arabasına mesela biz kasalarca kasalarca incir toplardık. Bak kasalarca incir toplardık.
Evet.
Eski hale incir götürdük.
Hı hı. Evet.
Bak incir götürdük. Mesela şimdi e, o da mesela rahmetli oldu, öldü gitti. Mesela Derebey mesela dediğimiz adam.
Evet. Babam da sabah söyledi dedi.
E, bu, bu adam Mehmet Yaman, Derebey lakaplı. Bu adam ne yapıyor mesela? Orada e, ölünceye kadar incir topladı mesela. Ya burada herkesin tarlasında şu an dahil olmak üzere herkesin tarlasında incir var.
Maşallah. Hı hı. Ama ticari değil. Bu kendine kadar.
Ticari değil.
Şimdi e, gelişen Serdivan'da hiç incirimiz kalmayacağını, köşede kıyıda birer ikişer tane kalacağını biliyoruz.
Ticari. Yani evet.
Aslında burada güzel bir e, devletin yerinde şöyle ufak on on beş tane ağaçlık, değil mi? Olsa, hatıra olarak kalsa, Serdivan inciri diye bir tabelası olsa, belediye şöyle bir şey yapsa.
Buradaki incirler saraya gidiyormuş ya.
Ya.
Buradaki incirler saraya gidiyor, saraya.
Evet.
Yani üzümler.
Yani bunlar kalmayacak. O üzüm zaten ben hiç bilmiyorum üzümü. Dutu da görmedim ama inciri e, hala koruyoruz Allah'a şükür.
Ben o üzüme, o üzümlere yetiştim ben. O üzümlere yetiştim. Çok güzel üzümleri vardı ve tamamen natürel.
Natürel.
Tamamen natürel.
İncirimiz de hala natürel. Hiç ilaçlanmaz yani incir.
Mesela
Yine olur yani.
tabii. Yani dolayısıyla e, o kış armutları, göksu armutları, o ahlatlar, ya e, rahmetli dedem mesela e, ahlatlardan mesela toplardık. Bizde e, dört beş kırk ahlat vardı. E, onları toplardık. Onların pekmezini yapardı dedim.
Ahlat dediğimiz hangisi oluyor?
Ahlat dediğim ufak.
E, muşmula
Muşmula o, o ayrı.
farklı bir cins.
O farklı bir şey. Ama ahlat dediğimiz e, böyle ufak olur.
Ahlat. Hı hı.
Tamam mı? Ufak olur. Bunu bak Yani insanlar bunları bitiremez.
Evet.
Tamam mı? İnsanlar bunları bitiremezdi. İşte dediğimiz gibi, biraz önce dediğim gibi ne yapıyorduk mesela biz bunu? Pekmez yapıyorduk. Veya o arta kalanları gene koyunlara yediriyorduk.
Değil mi? Hiç ziyan olmazdı yani.
Tabii. Ziyan olmazdı. Mesela yabani kirazlar vardı mesela. Ya diyordum bu yabani kirazı niye buraya ekmişler?
Belki yabani değildir o. Yani Rumlardan kalan olabilir mi?
O gene neymiş biliyor musun? O gene şu.
İlaçlık mı yoksa?
Yok, o koyun hayvanına kelebek hastalığına iyi gelen bir e, şey.
Hmm. İyi geliyormuş. Demek ki her şeyin bir sebebi var muhtarım. Teşekkür ederim muhtarım.
Rica ederim.